Selam arkadaşlar. Bugünkü yapacağım e, vloga hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizi çok güzel ağırlıyorum şu anda. Şimdi şöyle, ben aslında size çok farklı bir içerikle gelecektim. Yani e, nasıl desem, A V M'ye gidip hani orada alışveriş yapıp hani tur gibi düşünün, o şekilde bir şey düşünüyordum kafamda, kendi kafamda, ama maalesef öyle olmadı. Sınavlarımdan dolayı fırsat bulamadım. Gidemedim, çekemedim. Ki çoğu zaman zaten doluyum dediğim gibi. Şimdi ben bugün sınavlarım bittiği için Karakoçan'a döneceğim. İki haftalık bir sürede orada kalacağım. Ve üç tane çantayla gidiyorum. Bakın, bir tanesi burada, sırt çantası. Çok bir şey almadım aslında. Bir tanesi bilgisayar çantam, şu yanda Beyza'nın e, yatağının üstünde. <laughs> Bir de e, bilgisayar çantam var. O da şurada bir yerde. Bir de küçük el çantası var. Bunları taşıya taşıya Hulk oldum gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Bakın kasım bile gelişti yani. Artık siz düşünün ne kadar ağırlık taşıdığımı gün içinde. Ama mecbur taşıyorum. Zaten çok da bir şey almadım. İşte ne var? Ee, kirlilerim falan fistan, birkaç elbise, o kadar. Öyle. Biraz sonra gideceğiz. Ee, onları da size çekeceğim. Evet, bütün çantaları şu anda baştan aşağı yüklemiş durumdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, saçlarım çok kötü. Dün banyo yapmıştım ve taramadım bile. Ama umurumda değil. Bu hayatta neyi takıyorsak. Neyse, psikolojimiz bozuluyor. O yüzden hiçbir şey takmıyoruz artık. Arkadaşlar durağa geldim ama nasıl sıcak bugün anlatamam size. O kadar sıcak, eriyorum resmen. Ayrıca bunları taşıyacağım derken omzuma kramp girdi. Çok acı çekiyorum. Umarım geçer. İnşallah sinek yutmamışımdır. Neyse. <clears throat> Öyle. Burası da üniversite mahallesi. Size göstereyim. Bakın ben nerede yaşıyorum biliyor musunuz? Şu Aras Kargo'nun arasında bir yol var. Orada bir yurtta kalıyorum. Üniversite hayatı insanı çok zorluyor maalesef.
Hastanede annem sana ilaç yazan biz gidelim.
Ne ilacı?
Alerji
Evet arkadaşlar, aslında çok susadım. Yani artık su içmek istiyorum. Su içmek için şu an her şeyi yapabilirim. Gözüm hiçbir şey görmüyor. Ama e, annemin ilaçlarını alması gerekiyormuş babam. E, alerji ilaçlarını. O yüzden hastanenin kapısının önüne geldik. Öyle şimdi bekleyeceğim. Ondan sonra yemek yemem gerekiyor. Mesela bu saat oldu, hala hiçbir şey yemedim. Açlıktan ölüyorum, anlıyor musunuz? Şu an ciddi anlamda söylüyorum, hava kaç derece gerçekten bilmiyorum ama böyle eriyorum. Neyse size hastanenin kapısının önünde göstereyim.
Bakın. Burası işte devlet hastanesi. Karakoçan yazıyor üstünde. Karakoçanlı olduğum için. Evet işte böyle. Bu arada söylemedim. Ben normalde V I P arabasıyla geliyorum. Yol çatıda iniyorum. Oradan babam beni alıyor. Şu an on saattir babamı bekliyorum zaten. Şu an yine ilaç, eczaneye gitti ilaç almak için. Ve ben susamaktan artık dayanamıyorum. Bütün gücüm bitti, eridim, bittim yani. Annemin de size selamı var.
Söyle.
Yemek isteyeceğim şimdi. Merhaba, Eylem Kuaför'e bir Adana dürüm gönderebilir misiniz ayranla birlikte? E ama içinde patates ve salata olsun. Bir de lavaş ekmek de olsun. Tamam, kolay gelsin. Efendim? E, salata olsun. Tamam, kolay gelsin. Evet evet. Eve değil, Eylem kuaföre geliyor. Kolay gelsin. İletiş... E, konuşamadım. Restoranların bir sıkıntısı var arkadaşlar. Duymuyorlar. Neyse. Yemeğim gelene kadar ben de bu köşede biraz dinlenmek istiyorum. Çünkü burası tek serin kısım yani. Kuafördeki tek serin kısım mutfak. O yüzden burada bekleyeceğim. Eylül'ün gözlüğü arkadaşlar.
Ne yazıldım
Hı?
Jimnastik kursuna yazıldım.
Arkadaşlar bakın, bu da Devin. <laughs> Selam ver. Hadi, sen çok seviyorsun video çekmeyi.
Ben Eren kuaförü bir yarım Adana alabilir miyim? Ama dergin onların yanındadır.
Evet arkadaşlar, Eylül'le dedikodu yapıp kahve içiyoruz şu anda. Ee, öyle kendisini de çekebilirim size isterseniz. Hayır.
Puh seni gibi arkadaşa lan. Psikolojim yerinde değil diyorum.
Hayır. <laughs> Tamam, çekmiyorum. İstemiyor. Öyle işte. Şimdi biraz sonra yemeğim gelecek. Yemeğim geldi. Yiyorum. <laughs> Su doldurmaya gidiyoruz. Çünkü kuafördeki musluk suyunu içmiyoruz. İşte çeşmemize geldik.
Selam Allah'a.
Söğütlerin altında. <sighs> Çakal için ama. Evet. Galiba bugün bir tık uzun bir vlog olacak.
Doldurduk. Biraz da su içtim. Çok susamıştım diye.
Sana ne lan gevşek?
Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik. Zaten saat geç ve şarjım da az olduğu için çekimi burada bitiriyorum. Bundan sonrasında zaten eve giderim ve günlük akşam rutinlerimi falan yaparım. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.